Hamilelikte evcil hayvanlarla başa çıkma. İşte pratik ipuçları ve sevimlilik dolu anılar. Selam geleceğin annesi. Hamilelik sırasında evcil dostlarınızla olan ilişkinizdeki dengeyi sağlamak için işte size video içeriğimizin devamı. Evcil dostunuza bakım. Gebelik sürecinde enerjiniz değişebilir. Eğer evcil dostunuz bakıma ihtiyaç duyuyorsa, aile üyelerinden veya profesyonel hizmetlerden yardım alabilirsiniz. Evde tehlikeleri kaldırın. Bebeğinizin güvenliği ön planda olmalıdır. Evcil dostunuzun oynaması için zararlı olabilecek nesneleri uzaklaştırın. Oyun zamanları, evcil dostunuzun enerjisini pozitif ve kontrol edilebilir şekillerde yönlendirin. Oyun zamanları hem sizin hem de onun mutlu olması için harika bir yol olabilir. Hazırlıklı olun, bebekle ilgili eşyaları getirdiğinizde evcil dostunuzun bu değişikliğe nasıl tepki vereceğini düşünün, ona yeni alanlar ve objeler tanıtarak alışmasını sağlayın. Aile üyeleri ile işbirliği, evinizdeki diğer aile üyeleriyle eşiniz, çocuklarınız varsa evcil dostunuzla ilgilenmeyi paylaşın. İşbirliği, herkesin sorumluluklarını bilmesini sağlar. Veteriner kontrolleri, evcil dostunuzun sağlığını düzenli olarak kontrol ettirin. Hamilelik sürecinizde ekstra bir destek veya bakıma ihtiyaç duyarsa veterinerinizle iletişime geçin. Kamerayı hazır tutun. Copy. Hamilelik ve evcil dostlarınızın bir arada olduğu anlar unutulmaz olabilir. İyi anları ölümsüzleştirmek için kameranızı hazır tutun.